Arda Güler. Arda Güler.
Finish.
Finish. Kenan Yıldız. Böyle dımdızlak çıktım, gireyim dedim içeriye, kızdılar bana. Sıraya gir dediler. Helal lan Kenan. This total price, yes.
One two five, yes. One two five.
Taslar var burada. iki yüz dokuz dolar. Singapur dolar hepsi. Bir tane almak istiyorum aslında da yerde sığacak mı bilmiyorum. Kime seslendi lan? Bizimki meğersem en uzağa vermişler bizimkini. Skytrain T üç. Şimdi ben trene bineceğim. Şimdi aşağı iniyorum buradan. Dostlar. Aynı manzara aslında. Değişen bir şey yok. Evet. Artık gidebiliriz çektiğimize göre. Dostlar şarjım da bitiyor aslında. Çok da maalesef çekemiyorum. Daha farklı bir yere geldim şimdi. Merhaba. Tip tip bakıyorlar burada bana. Ayakkabılara bakıyorum diye tip tip bakıyorlar. Sorry.
Can I help you out? Like you need any help?
Evet dostlar. Gördüğünüz gibi ya buradaki fiyatlar da aynı olduğunu düşünüyorum ben. Orada evet aynı. Hemen hemen oradaki fiyatlar da aynı dostlar burada da. Ya benim ayakkabı şimdi çok eskidi. E, kilo sorunu da var biliyorsunuz ki. Gördüğünüz gibi dostlar. Fiyatlar yok üstünde tam. Şöyle başka türlü ayakkabı istiyorum ya, başka.
Fiyat da yazmıyor üstünde. O yüzden bir şey diyemiyorum sizlere. Ha, iki yüz otuz dokuz dolarmış. Singapur doları. iki yüz otuz dokuz Singapur doları. Dostlar, fiyatlar diğer tarafta farklı. Mesela bunlar diğer tarafta daha ucuzdu. Burada yüz otuz bir dolar. Yani fiyatlar farklı, onu söyleyebilirim. Fiyatları tam olarak alamadım. Ne var? Ama dediğim gibi bize uyan bir şey yok dostlarım burada. Biz en iyisi gidelim. Yukarıda ne varmış? Yukarıda da var. Bunlar kampanyadaymış dostlar. Dostlar bu yüz yirmi beş dolar. Bu güzelmiş ama bu giyilir mi bilmiyorum, siz söyleyin. iki yüz yedi dolar. Dostlarım bu yüz yirmi beş artı galiba. Yok, şimdiki fiyatıymış. Sir, brother, this total price, yes?
One two five, yes. One two five after discount.
Yeah, total fiyat.
Yeah.
Okay. Dostlar yüz yirmi beş dolarmış. Net fiyatı yüz yirmi beş dolar. Yani düşmüş fiyatı bu. yüz on üç dolar. Bunlar eski modeller ama. O yüzden ucuza veriyorlar. Ya ucuz dediğimizde yüz, yine yüz on dolar falan yani. Sesim de kısıldı benim. Şu tarafa gidelim biz. Sorry.
Sorry.
Thank you. Ha, dostlar burada da benim ayak, ayağımdaki ayakkabının benzerleri var. Dediğim gibi başka da bir şey yok buradan. Alabileceğimiz başka bir şey göremiyorum ben. Siyah, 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 lacivertler zaten var. Bakın. Turuncu da sadece sporda giyilir abi. Başka bir yerde giyilmez. O yüzden dostlarım gidelim buradan. Keşke canlı yayın yapsaydım. Siz de gördüklerinizi söylerdiniz. Fiyatı ne, ne abi diye. iki yüz beş dolar. Bu şekilde dostlarım fiyatlar.
Çok bir şey yok. Şöyle tişörtler var New Balance'ın. Dediğim gibi dostlarım, orada bir şey var mı bize göre? Bu dostlar yüz on beş dolarmış. Kaç para yapıyor yüz on beş dolar? Bakalım. Bakalım dostlarım hemen. yüz on beş dolara şu.
Michael.
Dostlar şimdi şöyle bir forma yerine geldim. Sizlere forma fiyatlarını göstereceğim. Cole Palmer, Chelsea iki yüz dolar, Singapur doları, iki yüz Singapur doları. Chelsea'nin Cole Palmer forması. Burada Odegaard var. Arsenal'den tanıdığımız Odegaard'ın forması. Fiyat yazmıyor. Dostlarım burada sadece formalar var. Kenan Yıldız. Türk oyuncu Kenan Yıldız'ın forması da burada dalgalanıyor. Helal lan Kenan. Burada Messi forması var. iki yüz yetmiş dolar. Ve dostlar Kenan Yıldız'ın forması da burada var. Singapur'da Kenan Yıldız'ın forması da var. Helal be oğlum. Oğlum Arda Güler nerede? Soralım hemen. Sir, sorry. Do you have a Arda Güler?
Arda Güler'i tanıyor musun? Onu biliyor musun?
Arda Güler.
Arda Güler finish.
Finish? Oh my goodness.
Madrid have the name finish.
Arda Güler bitmiş arkadaşlar. Arda Güler bitmiş lan. Finish diyor adam. Vay anasını, Arda Güler bitmiş be. Adam deli gibi baskı yapıyor orada. Küçük çocuklar için de şöyle güzel şeyler var. Ronaldo forması falan. Dostlar şimdi benim şarjım bitti. O yüzden dostlar şimdi burada Ben sandım ki direkt atlayacağım otobüse bineceğim. Bunlar herkes sırayla bekliyor girmeyi. İlk önce içeridekiler çıkıyor, daha sonra biz giriyoruz. Ben az önce böyle dımdızlak çıktım, gireyim dedim içeriye, kızdılar bana. Sıraya gir dediler. Singapur'da sıraya girmek çok önemli. Abi ben şimdi mekana geri geldim. Şimdi çantamı da aşağıdan alacağım. GoPro falan hepsini şarjı takacağım. Çünkü şarjları bayağı azaldı. Hatta bitti GoPro'nun, şu an telefonunu çekiyorum. Daha sonra dostlarım artık görüşmek üzere. See you. Allah cezanızı vermesin ya. Karma karışık yapmışlar. Gerçi artık bütün havalimanları böyle karışık da. Bizim İstanbul Havalimanı da öyle. Şimdi benim çantam orada mı? Ona bakalım dostlar. Çantam inşallah oradadır. Ya orada duruyor, helal olsun. Kaç saattir yanına gelmedim, şimdi geldim. Çantam burada duruyor. Eşyalarım da burada duruyor. Durayım biraz dinleneyim, şarjı takayım. Sonra zaten uçağım var. Oğlum şimdi ben bulamadım beyler. Bayanlar, ablalarım. Bulamadım yerimi. Bizimki meğersem en uzağa vermişler bizimkini. Skytrain T üç. Şimdi ben trene bineceğim. Bu trenle T üç terminaline gideceğiz. Aa geldi terminal. Koş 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 koş. Arkadaşlar böyle bir şeyi de ilk defa görüyorum. Trenle terminal değiştiriyoruz. Singapur'da bu çok yaygınmış. Bu bizi direkt terminal üçe götürecek.
Welcome to Terminal three.
Evet geldik dostlar. Burası Terminal üçmüş. WhatsApp, WhatsApp. Şu adamı takip edelim. Bu adam işi biliyor. Hızlı hızlı yürüyor burada.
Saan yung school niyo nun?
Oh be. Sonunda geldik. Evet, saatlerimiz on yedi kırk beş. <clears throat> Ben hala hastayım dostlar. Onu söyleyeyim. <laughs> Şöyle gidiyoruz. Bu arada turistlere bakıyorum da hepsi kameradan korkuyor, kaçıyor. Şimdi kapatalım. İleride görüşürüz dostlar. Dostlar, böyle bilmediğim yerlerde full soruyorum. Sormaktan asla çekinmeyin. Bol bol herkese sorun, sordurun. Ben de soruyorum herkese. Adam bilmese de yardım ediyor yani. Adam şimdi sordum galiba dörtte dedi. Şimdi gidiyorum. O değil de Duty Free nerede lan? Şuradan. Şuradaymış. Buradan geçeceğim. Ama önce bagajımı vermem lazım. Gulf Air'i hala ben bulamadım dostlar. Nerede lan böyle?